Mümkündür. Fakat Bediüzzaman gibi bir mütefekkirin, bir dava adamının özel hayatıyla onun davasını, tefekkürü hayatını birbirinden ayırmak.
Mevlüd-ü Paki Resulullah'a gel, gel dilersin daima şad olasın, rahmet-i gufran ile yad olasın, du cihanda gamden azad olasın. Mevlüd-ü Paki Resulullah'a gel. Allah Teala sen bir günah. Leyle-i Kadr'e müsabitir hemen. Bulmak istersin cehennemden aman, Mevlüd-ü Paki Resulullah'a
Birinci kelime, el-emel, yani rahmet-i ilahiyeden kuvvetli ümit beslemek. Evet, ben kendi hesabıma aldığım dersime binaen, ey İslam cemaati, müjde veriyorum ki, şimdiki alem-i İslam'ın saadet-i dünyeviyesi, bahusus Osmanlıların saadeti ve bilhassa İslam'ın terakkisi, onların intibahıyla olan Arap'ın saadetinin fecr-i sadıkının emareleri inkişafa başlıyor.
Bediüzzaman Hazretleri sene 1960 Isparta'dan kalkıp Urfa'ya, daha doğrusu Van'a gitmek üzere. Daha sonra Urfa'ya karar verip Urfa'ya geliyor ve bir gece burada kaldıktan sonra vefat ediyor. Tabi zamanın idarecileri her ne kadar iktidar partisinde Adnan Menderes varsa ama zihniyet CHP zihniyetidir. İçişleri Bakanı Namık Gedik adındaki adam Bediüzzaman'ın Urfa'da kalmasına tahammülü yok. Zorla onun çöp arabasına koyun Ankara'ya getirin diye talimat verdiği halde sağ olsun Urfalılar kendilerine bu şey fırsatı vermediler. Üstadlarına sahip çıktılar ve Üstad burada vefat etti. Çok kalabalık bir cemaatla evvela Ulu Cami'de namazı Ulu Cami'de hatim yapıldı. Sonra Dergah Vakfı'nda <clears throat> Üstad Hazretleri defnedildi. Defn ettikten kısa bir zaman sonra zamanın junta hükümeti, yani 27 Mayısçılar onun cenazesini buradaki makberini kırarak Üstad Hazretleri alıp bir meçhule getirdiler. Şu anda kendi kabrinin nerede olduğu meçhuldür. Ama bize göre ilk defa buraya defnedildi ve hala onun ruhaniyeti buradadır. Bediüzzaman Hazretleri İmam Ali gibi, İbn-i Teymiye gibi, başka büyük alimler gibi kendi şöhreti dünyaya yayılmış ama dünyada onun bir makberi yok. Yani cuntacıların buna tahammülü yok ve Bediüzzaman'ı burada başka yere naklettiler yani. Bediüzzaman şahsından ziyade onun eserleri, onun cemaati, onun misyonu mühimdir. Her ne kadar kendisi bir meçhule gitmiş de ama kendisi fikren, ilmen bütün dünyaya bir hakimiyeti var. Bütün eserleri dünyanın her tarafında okunuyor. Her tarafta sevilen, sayılan bir liderimizdir, bir rehberimizdir. Onun için bu akşam bu cemaat 2 sene bir Kesintiden sonra, yani pandemiden dolayı mevlüt yapılmadı ama bu sene tekrar yapıldı. Elhamdülillah daha önce Isparta'da da yapılırdı, Van'da da yapılırdı. Onlar kesintiye uğratıldı ama Urfa Mevlidi 1960'tan bu yana her sene bu mevlüt yapılır yani. Allah kendisine af-ı mağfiret etsin, makamını âli etsin, cemaatini, onun nüfuzunu daha tesirli kılsın. Allah hepinize razı olsun.
Ya öncelikle ben bütün Şanlıurfalı hemşerilerimin gecesini tebrik ediyorum. Yarın da Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Şimdi malumunuz, şimdi Urfa tabi Bediüzzaman'ı çok iyi bilir. Bediüzzaman çünkü biliyorsun 1960 yılında Şanlıurfa'ya gelmek istediğini, ta 10 yıl önceden Şanlıurfa'ya gelip Şanlıurfa'da ölmek istediğini ve mezarının bilinmeyeceğini söylemiş zaten hayattayken. Nitekim 1960'ta 3 günlüğüne gelip, yani 3 gün kalıp 3. günde vefat etmesi ve Urfa ile ilgili muhabbetini zaten Risale-i Nur'da okuyorsunuz. Yani Urfa'yı ben taşıyla toprağıyla mübarektir diyor. Urfa'nın ölülerine, çoluk çocuğuna, herkesine dua ediyorum. Onlar da bana dua etsin, ben hastayım diye sürekli şey diyor. Şimdi gelip tabii vefat ettikten sonra malumunuz bu dergah camisinde hemen defnedildi. 102 gün sonra zaten o zamanın junta hükümeti maalesef ölüsünden de korkarak gelip naaşını başka meçhul bir yere nakletti. Yani üstadın da talebi oydu, bilinmemesini istiyordu. Çünkü sünnete muhalif hareket edilir diye bir çekincesi vardı. Allah'a çok şükür, yani büyük bir alimdi tabii, 100 yılın müceddididir. Urfa'yı sevdi, Urfa'da onu sevdi. Urfa'da bırakmadı o zamanın kendisini. Allah rahmet etsin diyorum ama şimdi bugün de biliyorsun 62 yıldır Şanlıurfa'da Üstad Bediüzzaman'ın mevlüdü yapılır ve ev sahipliğini Şanlıurfa'daki hizmetli eden kardeşlerimiz, Hayriye Vakfı, diğer Badıl abinin diğer hizmet vakfı olsun. Bütün hepsi ortaklaşa bu mevlüdün ev sahipliğini yapıyorlar. 81 ilden gelen misafirlerimiz var. Çok güzel manevi bir atmosfer var. Ben de uzun yıllardır katılıyorum. Bugün mesela Ankara'da olmam gerekirken ama bu mevlüdü çünkü bir defa, yılda bir defa bunu kaçırmamak adına her zaman bulunuyorum ben de burada. Ben tekrar Şanlıurfa'nın hemşehrilerim hepsinin gecesini, Ramazan'ını ve şimdiden bayramlarını tebrik ediyorum. Yarın inşallah Kadir Gecesi'ni de idrak edeceğiz. Hepimiz birbirimize dua edelim. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğe ve ümmete dua edelim. İnşallah en büyük silahımız duadır.
Bediüzzaman Hazretleri malum zamanın müceddidi. Bediüzzaman ünvanına sahip. Asrın müceddidi. Bütün hayatını İslam'a ve Kur'an'a vakfetmiş ve bu uğurda hizmet etmiştir. En son Şanlıurfa'da gelip vefat etmiş ve buraya defnedilmiştir.
Milyonlarca talebeleri vardır. Dünyanın her tarafında onun talebeleri vardır. Çünkü o bütün ömrünü Kur'an ve iman hizmetinde yürütmüştür. Allah'tan rahmet diliyoruz. Cenab-ı Hak bizi onun şefaatine nail eylesin.
Bediüzzaman Said Nursi bütün İslam alemine mal olmuş büyük bir İslam alimi. Bugün onun fikirleri, düşünceleri dünyanın dört bir yanında ilim adamları, bilim adamları, sosyologlar, psikologlar, devlet adamları tarafından eserleri okunuyor ve inceleniyor. Çünkü o memleket için, millet için, mukaddesat için büyük fedakarlıkları olan bir insan. Şimdi onun eserleri bu vesileyle dünyanın birçok ülkesinde değişik dillere çevrilerek şimdi oralarda bile bu Said Nursi'nin eserleri okunuyor. Çünkü o Akif'in dediği gibi doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı diyor. İşte Bediüzzaman da Kur'an'dan aldığı ilhamla asrımızın idrakine uygun Kur'an'ı tefsir eden büyük bir alim. O her türlü baskı, zulüm, haksızlıklara karşı dik duran bir insandı ve hiçbir zaman zulme, haksızlığa boyun eğmeyen bir insandı. Bizlerin de haksızlık karşısında ya elimizle ya dilimizle veya kalbimizle buğz etmek suretiyle yanlışlara engel olmamız gerektiğini bizlere öğütleyen bir insandı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Biz onu 62. yıl dönümünde rahmet ve minnetle anıyoruz. Türkiye'nin değişik illerinden gelen misafirlere de Şanlıurfa'mıza teşriflerinden dolayı kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Kendilerine saygılar sunuyoruz.
Yani Üstad'ın aramızdan ayrılışının 62. yıl dönümü. Tabi Bediüzzaman Hazretleri kendini anlatırken, Risale-i Nur'u anlatırken kendi şahsının çok önemli olmadığını söyler. Dolayısıyla şahsına pek önem vermez. Üstad mesela insanların hidayeti için 28 sene yıl sürgünlerde, zindanlarda ve tarasutlarda hayatını geçirmiş. Ta ki bir insan Risale-i Nur'u okusun da Risale-i Nur'dan istifade etsin ve Risale-i Nur'dan imanlarını kurtarsınlar diye. Şimdi Risale-i Nur nedir? Risale-i Nur Kur'an'ın hakiki bir tefsiri.
İnsanlara imanı, Kur'an'ı asrımızın anlayışına göre yani insanlarımızın anlayabileceği tarzda Kur'an'dan hakiki manada yaşayarak manaları alıp insanlara sunmuş. Sunum sebebi de yani bunu yaparken hangi maksatla yapmış? Kendi şahsını öne vermeden, kendi şahsını insanlara sunmadan sadece iman hakikatlerini insanlara sunmuş ki ta ki insanlar imanlarını kurtarsınlar ve onunla ahiretlerini, ebedi hayatlarını kazansınlar diye Risale-i Nur gibi bir eser neşretmiş ve Bediüzzaman Risale-i Nur'ları daha çok önemsemiş. Kendi şahsını önemsememiş. Tabii biz burada geliyoruz, onun ruhaniyetini hissetmek için geliyoruz ama esas olan Risale-i Nur'dur. Kur'an'ın hakiki tefsiridir. Biz buna bakmalıyız, bundan istifade etmeliyiz.